Hayır olamaz. Arkadaşlar duydum ki kötü Baldi öğretmen şehre gelmiş. Dört kollu dört bacaklı. Benim de kardeşim bebek asker onu durdurmaya gidip şehit oldu. O yüzden onun intikamını almam lazım. Derhal olay yerine geldim. Gördüğünüz gibi bakın buraya bir sürü düşman toplanmış yine. Hemen olay mahallindekilere soralım. Miray teyze, Miray teyze, burada ne oluyor? Kötü Baldi öğretmeni gördün mü?
Ay teyze ne ya, ben kaç yaşında daha genç bir kadınım. Bana abla diyeceksin, abla eşşoğlu eşek. Ay neyse, ben bir şey görmedim. Oğluma sorabilirsin ama.
Vallahi Miray teyze gözaltıların çatlamış, yüzün kırışmaya başlamış, birazcık gençlikten çıkmışsın. Neyse Arda kardeşim sen bir şeyler biliyor musun? Bebek asker az önce oraya bebek polis gitmişti ama gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Şehit oldu diyorlar ama ben inanmıyorum. Belki de Baldi öğretmenin ağzını yüzünü kırmıştır. Sen gene de bir dikkat et. Bir sürü silah almayı da unutma yanına. Teşekkür edeyim Arda. Hemen gidelim şöyle. Süper Tepegöz abi, Süper Tepegöz abi. Buradaki düşmanları temizlemişsin ama buradaki düşmanları da benim temizlemem lazım. Bana silah getirdin mi?
Evet evlat, sana silah getirmesem zaten bu işi nasıl halledeceksin ki? Aa, ayrıca sana çok daha yardımcı olacak bir şey söyleyeyim. Aa, o da ne olacak? Ölmemek. Ölmezsen yaşarsın, yaşarsan ölmezsin.
Aa arkadaşlar duydunuz mu? Yaşarsam ölmezmişim, ölmezsem de yaşarmışım. Teşekkür ederim Tepegöz abi bilgiler için. Hemen şöyle toplayalım bakalım. Tepegöz'den de bilgilerimizi aldık valla. Hoppala toplayalım şöyle. Aa burada motosiklet var. Karşıya atlamak için bunu kullanmam lazım herhalde. Hop bidik bunu koyduk. Bunu da açtık bakalım. Aa yaşasın motobisikletlet. Şöyle motobisikleti koyduk arkadaşlar. Aa binme lan. Şöyle doldurmam lazım. Hop dolduralım bakalım şöyle. Doldu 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 güzel. Şimdi yerine koyalım bunları. Arkadaşlar bu arada karşıya atlamadan önce size bir şey demem gerekiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın, tamam mı? Beni okulda sürekli dışlıyorlar. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlerseniz size bir sürprizim olacak. Ne olur abone olun ve like atın ve bildirimleri açın. Beni yalnız bırakmayın, beni dışlamayın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ayrıca yorumlara bir yazan herkese de kalp atacağım. Yorumlara bir yazın, hadi bakalım herkes bir yazsın yorumlara. Şöyle gidelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Hoppala. Selamun aleyküm abiler. Şöyle şu robotları öldürmem lazım. Geber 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 geber. Anam yanıyorum valla. O zaman ateşe ateşle karşılık vereceğim. Yanın bakalım siz pislikler. Yan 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 yan. Güzel. Şimdi şöyle hemen yeni silahlarımızı alalım bakalım. Dedemin tabancasının gücünü hisset. Şöyle bu terminatörlerden kurtulmam lazım. Geber geber geber. Al bakalım şöyle. Da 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 da. Şunlar. Aa, uçan keriz mafya saldırısı. Aa, kim vuruyor lan bana? Ulan eşşoğlu eşek. Ölmemiş, şunu da vuralım bakalım. Geç lan aşağı geç eşşoğlu eşeğin heriflisi. Şöyle şunları tarayalım. Şuraya da rastgele biraz mermi yollayalım bakalım. Al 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 al. Neyse.
Şirek abi, Şirek abi, sana bir şey yapmadılar değil mi? İyisin.
Merak etme evlat, bu elimde tuttuğum şeyde robot uzaklaştırıcısı vardı. Ama sen gelmesen az kalsın kollarım kopacaktı. Saatlerdir bunu tutuyorum evlat. Ah, bir dahakine sana çok özel bir silah getireceğim dostum.
Teşekkür ederim Şirek abi. Burada da arkadaşlar Deli Zenci'nin mağarası var. Deli Zenci'ye merhaba deyin. Merhaba Deli Zenci. Şöyle ilerleyelim bakalım. Hadi bakalım. Hop bidik buraya. Buradan buraya. Şimdi zıpla zıpla. Hoppala buraya geldik. Hoppala zıpladık. Zıpla bir tane daha. Cerenimo al bakalım şöyle mermilerimin tadına bakın eşşoğlu eşekler. Hop. Tak vurma lan. Kerize bak, havada vuruyor bana. Şöyle şunları vuralım bakalım. Oh yeah. Güzel. Lazer atışı. Hop bidik sen de geç aşağı. Şimdi böyle hop. Selamun aleyküm. Keriz, oha burada arkadaşlar gördünüz mü? Burada sünnetçiler var. Bu sünnetçilerden kurtulmak için en iyi taktik. Bomba atarımın tadına bakın pislikler. Şöyle bomba atarımın tadına baktı bunlar. Şöyle bunları öldürelim. Al bakalım. Ölüm atışı. İşte böyle gebertirler adamı. Şöyle boş silahlarımızı atalım. Aa, Korkunç Ay abi. Burada bir soru var. Bu ne? Bana sorunun cevabını söylesene. Çok vaktim yok.
Lanet olsun seni aptal velet. Ya soruyu yaparsın, ya buradan gidersin, ya da seni toza çeviririm. İyi hadi bakalım, kolay gelsin.
Ya of Korkunç Ay amca ya, neyse. Ne diyor? 4 artı 1 eşittir soru işareti. Ya 5'miş ya 4'müş. Arkadaşlar acaba kaçtır ya? 4 ile 1'i toplarsam herhalde 4 olur. Şöyle gidelim bakalım. Hayır, burası lav odasıymış. Şöyle görmeden, Korkunç Ay abi görmeden şöyle doğru cevaplamış gibi yapalım. Şöyle hoppala. Hayır, burada korkunç bir tane ateş kafa var. Şu ateş kafadan kurtulmam lazım. Geber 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 geber. Üstüne biraz da şöyle tarayalım bakalım. Hoppala yat aşağı. Şurayı da açalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bebek asker kurtaracağım seni. Selamun aleyküm abiler. Antep kızları sizi bekler. Yanın bakalım. Yansın geceler. Şöyle öldürelim bakalım. İşte böyle. Pelin su eceler. Şöyle vur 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 vur. Al bakalım, bir tane daha ateş kafa var burada. Ateşe ateşle karşılık vereceksin arkadaşım. Şöyle elektrik ver. Dedemin tabancasıyla sıkayım biraz da şöyle. Al bakalım, tadına bak ha. Sevdin mi? Şöyle bunları öldürelim. Al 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 al. Geber geber geber. İşte böyle gebertiyle. Neyse, şunları toplayalım bakalım. Şimdi bu keriz pislik mafyayı öldürmem lazım. Godzilla'yı öldürmem lazım. Al bakalım, tam büllüğüne sıkacağım senin büllüğüne. Da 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 da. Biraz daha büllük atışı yapalım bakalım. Şöyle yan bakalım. Ölüm atışı. Türk patlayışı. Ulan ölsene. İşte böyle cayır cayır yandı arkadaşlar. Şimdi açalım burayı. Tak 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 tak. Şöyle özel özel kuvvetlerden çıkmış gibi vuracağım bunları şimdi. Geç lan aşağı eşşoğlu eşek. 1 2. 1 2 3. Aa, o da kerizler lava düşüyor. 1 2 3 şöyle tarayalım bakalım. Şuna da tak, şuna da tak. Düş lan aşağı eşşoğlu eşekler sizi. Neyse. Şimdi buradan buraya hop bidik buraya geldik. Hop bidik buraya geldik. Şimdi hop bidik hop bidik hop bidik buraya geldik, zıpladık. Buradan buraya, buradan buraya, buradan da buraya. Benim babam da mı parkurcuydu be? Geç lan aşağı eşşoğlu eşek. Tak.
Neyse dur bakalım, şunu atalım. Şunu alalım, güzel. Bakalım arkadaşlar. Hayır. Burada ulan korkunç baldi bayağı büyük olur diye bekliyordum. Bu ne arkadaşlar? <laughs> Şunun boyutuna bak, bundan mı korkuyorlar? Öl lan öl lan öl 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 öl. Baldi öğretmen. Şu haline bak, minnacık bir şey lan. Ulan senin neyinden korkacağım? Ellerini havaya kaldır yoksa öldürürüm seni.
Lan sen benim boyumla dalga mı geçiyorsun lan? Ağzını yüzünü kırarım senin. Dört bacağımda dördünü de ağzına sokacağım senin. Gel buraya gel. Ağzını yüzünü dağıtacağım. Kafanı kopartacağım eşşoğlu eşek. Sana bütün derslerden 0 veriyorum.
Ulan benim kadar boyun var, türlü türlü oyun var. Geber geber geber. Elektrik atışı. Bam! Türk saldırısı. Şöyle bunlara elektriği verelim bakalım. Al bakalım al bakalım. Oh yeah. Şöyle bunları da vuralım bakalım. Geber geber geber. Lazer atışı. Şöyle tara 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 tara. Öl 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 öl. İşte böyle öldürürler. Eşyalı eşeğe bakın, millet bundan korkuyormuş. <laughs> Neyse şimdi girip şuradan kurtaralım dostumuzu. Bebek polis burada değil ama illaki buralarda bir yerdedir. Şimdi bunu kurtardığımıza göre buradan çıkalım. Hadi bakalım Türk uçuşu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yetişirim umarım, yetişirim umarım. Hayır, lava düşeceğim. Lava düşeceğim. Hayır. Hoppala. Evet. Rüzgarı kurtardık. Arda, Rüzgar sana emanet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir bölümün daha sonuna geldik. Ne olur beni yalnız bırakmayın. Beni dışlamayın. Abone olup like atıp bildirimleri açıp benim arkadaşım olun, tamam mı? Ayrıca arkadaşlar sağda ve soldaki videolarda harika şeyler var. Hadi sağda ve soldaki videolardan birine tıkla. Orada görüşürüz canım arkadaşım. Hepinizi çok seviyorum Minecraft Parodileri ailesi. Bay bay. Teşekkür edeyim Arda. Hemen gidelim şöyle. Süper Tepegöz abi, Süper Tepegöz abi. Buradaki